Cahit Zarifoğlu'nun Bir Değirmendir Bu Dünya adlı eseri, onun düşünce dünyasını, hayata bakışını ve sanata olan yaklaşımını yansıtan bir deneme kitabıdır. Kitap, düzensiz bir akış içinde, farklı konulara temas eden, bazen eleştirel, bazen de içsel bir muhasebe niteliği taşıyan yazılardan oluşur. Zarifoğlu, tıpkı şiirlerinde olduğu gibi burada da dilin imkanlarını zorlayan, okuyucuyu düşündürmeye sevk eden bir üslup benimser. Eserde belirli bir olay örgüsü bulunmaz, bunun yerine bir dizi fikir, gözlem ve eleştiri iç içe geçerek ilerler. Bu videoda Zarifoğlu'nun kitabında ne anlatmak istediğine değineceğiz.
Kitabın temelinde, yazarın dünya görüşü ve Müslüman kimliğine dair derin bir sorgulama yatar. Zarifoğlu, Batı medeniyetinin getirdiği modernleşme sürecini ele alırken, bu sürecin insan ruhu üzerindeki etkilerine odaklanır. Ona göre Batı, büyük bir teknolojik gelişim göstermiş, maddi anlamda ileri bir seviyeye ulaşmış olsa da ruhsal ve ahlaki bir çöküş içindedir. Bu çöküşü, yalnızca bireysel hayatlarda değil, toplumsal ve kültürel düzeyde de gözlemlemek mümkündür. İnsanlar, tüketim kültürünün içinde savrulmuş, manevi değerlerden uzaklaşmış ve ruhsal bir boşluğa düşmüştür. Bu noktada yazar, İslam'ın insanın varoluşsal kaygılarına sunduğu çözümleri öne çıkarır ve İslami bir bilinçle hareket edilmesi gerektiğini savunur. Eserde bireysel anlamda insanın ruh dünyası da önemli bir yer tutar. Zarifoğlu, insanın içsel çelişkilerine, hayata ve ölüme bakışına dair gözlemlerini paylaşır. Ona göre dünya, tıpkı bir değirmen gibi insanı öğüten, dönüştüren, bazen yıpratan bir süreçtir. Bu süreçte insanın en büyük sığınağı, sabır ve tevekküldür. Modern insanın en büyük eksikliği, huzuru yanlış yerlerde aramasıdır. Oysa huzur, Allah'a yönelmekte, dua etmekte ve sabır göstermekte saklıdır. Sonuç olarak, Bir Değirmendir Bu Dünya, Cahit Zarifoğlu'nun hayat, sanat ve inanç üzerine derin düşüncelerini içeren, okuru sorgulamaya iten bir eserdir. Yazar, eser boyunca modern dünyanın insan ruhunu nasıl etkilediğini ele alırken, İslami düşüncenin sunduğu çözümleri hatırlatır. Kitap, yalnızca bir deneme değil, aynı zamanda bir ruhsal yolculuktur, okuyucusunu içine çeken, düşündüren ve bazen sarsan bir metindir. Zarifoğlu'nun kendine özgü üslubu, keskin gözlemleri ve şiirsel anlatımı, bu kitabı Türk edebiyatında önemli bir yere taşımaktadır. Efendiler, İlmihal okuyun. Evlerinizi Müslümanlığın öğrenildiği, konuşulduğu ve yaşandığı Müslümanhaneler haline getirin. Bu akşam evinize dönünce etrafınıza Müslüman gözüyle bir bakın, acaba İslam'a aykırı neler var? Eşyalarınıza, eşinizin, çoluk çocuğunuzun kılığına, kıyafetine, eline yüzüne, ağızlarından çıkana, oturup kalkmalarına bir nazar edin. Bakın düzeltilecek ne çok şey var. Ama ilkin öğrenmek gerek düzeltmek için.
Bir sonraki kitap inceleme videosu için takipte kalın. Teşekkürler.